Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. 2 gündür yayın yapamadım. Sesimde bir rahatsızlık vardı. Bugün devam ediyoruz. Arkası yarınlarımız bitti. Fakat son anda bir şikayet mektubu geldi. Daha önceki mektup dizimize istinaden sokakta yaşayan bir kedicik bu mektubu bize gönderdi. Çok şikayeti var. Gelin hep beraber dinleyelim. Efendim, ben dünyaya gözümü büyük bir şehrin orta halli insanların yaşadığı bir sokakta açmışım. Babam bizleri anneme yerleştirdikten sonra ortadan kaybolmuş. Zavallı annem, bize musallat olan çevre apartman ahalisinin çocuklarından, kargalardan, martılardan, köpeklerden ve diğer kedilerden korumakla, aynı zamanda da bizi doyurmakla iştigal etmekteydi. Diğer kardeşlerim de etrafımızda neler olduğundan habersiz bizi ısıtan güneş altında hoppidi hoppidi oynarken büyüdük. Etrafta birkaç yardımsever insan vardı da onların verdiği ev artığı yiyeceklerle de midemiz bayram yapıyordu. Ama bir velet vardı ki onu anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Bu 8-9 yaşlarındaki kız çocuğu sevecen davranışlarının altında içinde büyüttüğü şeytan ruhuyla yaklaşır ve kulaklarımızdan, kuyruk ve bıyıklarımızdan çeker, bize olmadık eziyetler ederdi. En sonunda sokağa taşınan bir veteriner sayesinde bu kıza gereken ders verildi de biraz rahatladık vallahi ergen dönemimizde. Yoksa kardeşlerimle biz de ona hain bir plan hazırlama girişiminin eşiğindeydik. Bu insanları anlamıyorum ben. Güya bize yemek vererek ruhlarını temizlemeye çalışıyorlar. Ama yaptıkları eylemin iler tutar tarafı yok. Bu insanlar yiyecekleri bir naylon poşete koyup camlarından dışarı sokağın ortasına atıyorlar. Olacakları düşünebiliyor musunuz? İnsan ya da hayvan fark etmez. O nesnenin yere hızla düşmesiyle çıkardığı şlop sesinden kalp krizi geçirebilir. Allah sizi inandırsın. Kaç tane öyle mefta olmuş arkadaşımızı sıralayabilirim. Ne o? Bunun adı yemek yardımı. Hay ben! Kendi kendime sansür uyguladım. Ama haksız mıyım Allah seniz? Elinizi vicdanınıza koyun da söyleyin. İnsan bir kabın içinde şunu servis etse ölür mü yani?
Ayrıca bizim sokakta bir kadın var. Sağ olsun bize hep şu kocaman algida dondurma kaplarında, ah canım nasıl da çekiyor ama kim verir bize dondurma, pöh! Su koydu kaç kere sokağa. Ama ne oldu biliyor musunuz? Şu yeni türeyen kendilerine göre bir el arabasına takılmış çuvallara tüm plastik, teneke, kağıt vesaire şeyleri dolduran insancıklar bizim için bırakılmış kaplara göz diktiler. Her seferinde ortadan yok oldu kaplar. Bizim kaplara uzanan o elleri ısırmayı hep içimizden geçirdik arkadaşlarla. Ama o insancıklar bizden daha ihtiyaç sahipleri diye bıraktık peşlerini. Yoksa çok arkadaşım koyverdi kokularını onların çuvallarına. Ah ah, saymakla bitmez ki sıkıntılar. Hangi birini anlatayım? Şöyle sokakta kendine bir yer bulmuşsundur ve güneşe sırtını verip uzanmış, mayışmışsındır. Aniden birileri hoplar yanında böh diye. Ne bu şimdi yani? Sorarım. Ne oldu da böh yaptın? Ben seni bir korkutacağım, o zaman göreceksin Anya'yı, Konya'yı. Allah'tan trafik yok bizim sokakta. Ah bir de o deli şoförlerle, korna sesleriyle uğraşamazdım. Bir araya geldiğimizde arkadaşlar anlatıyor. Kaç tane arabanın lastiğinde tanıdıklarının iç organlarına rastlamışlar. Onlar koklarken sanki arabalarını yemişler gibi pist pist diye bağırmıyorlar mı? Bir güzel işeyip öyle terk ediyoruz orayı diyorlardı. İyi de yapıyorlarmış. Şu dünyaya dört ayaklı geldik diye nedir bu bize reva görülen canım? Yahu kardeşim yok mu bizim bir sendikamız? Bizi koruyan birileri, ne bileyim kanunlar falan yok mu? Aa, fenalık geldi vallahi bunlardan yahu. Kendi aramızda yavaş yavaş örgütleniyoruz. Ya biz de bir zamanlar Kuşlar filmindeki gibi bir kediler filmi gerçekleştireceğiz ya da toptan buraları terk edeceğiz. İşte o kadar. Gereği için saygılarımızla. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.